Heyo! Biz Mae Hong Son rotası için aşırı hazırız. Hadi gelin motorumuza binelim. Hazır mısın bebeğim?
Hazırım.
At bir tur da görelim.
Hadi.
<laughs>
Hey yo.
Heyo! Hoşçakalın. Mola zamanı. Yola çıkıyoruz. Yarım saat kırk dakika gidip bir yerde mola veriyoruz. Daha önce çok tatlı bir kafede durmuştuk. Zaten konumlarını bulabilirsiniz. Ee, şu anda Maya Malai marketteyiz. Ee, benim niyetim bir meyve yemek burada. Çünkü güzel böyle fresh taze meyveler var. Öyle.
Sanırım bu marketteki gerçekten tek turist biziz. Başka hiç görmüyorum yani. Herkes Taylandlı. Lokal, bayağı lokal yani.
İlk durağımız Pai'ye iki saat var. Şimdi iki saat boyunca doksan kilometre yolda gideceğiz ve full viraj olacak yol. Evet efendim, road trip demek yol üzerinde daha önce gitmeyi hiç düşünmediğiniz, adını bile duymadığınız, sadece tabela gördüğünüz bir yerde oradan gidelim mi ya, hadi gidelim deyip içeri girmek demek. Biz şu an Mokfa Şelalesi'ne gidiyoruz. <laughs> Ya biz beklentisiz girdik ama gayet de güzelmiş yani. Bir de ortamın serinliği çok güzel.
Hı hı.
E yum yum aldığın benzinini Pai yolunda.
Kapın kapımızı da yaptık. Şöyle ıvır zıvırımızı aldık ve benzincimiz böyle.
Bakar mısınız?
Gerçekten
Bunlar benzin.
komedi yani.
Aile işletmesine destek verdik ama.
Başka benzinci yok zaten yolda. Yani en son bir tane Caltex diye bir şey görüyorsunuz. Yolun böyle başlarında. Ee, zannediyorsunuz ki olacak. Ama ne yazık ki böyle aile işletmeleri var sadece.
Gördüğünüz gibi inanılmaz dağlık alanlardan geçiyoruz. Zirvedeyiz. Ve ağaçlarla çevrili her yer. İnanılmaz güzel. Hava soğudu. Montlarımızı giydik. Güneş hala batmadı ama bu kadar yol yapınca bir yerden sonra üşüyorsunuz.
Çok mutluyum. Mae Hong Son'a hoş geldin.
Evet, şimdi Pai.
Patates turizm Pai'ye bağırdı arkadaşlar. <laughs> Ama çok yorulduk. Çok güzeldi yol, çok eğlenceliydi. Şimdi Pai Apart Otel'de kalıyoruz. Odamıza giriş yapacağız. Biraz dinleneceğiz. Sonra akşam yemeği için bir yerler keşfederiz. Kasaba çok tatlı görünüyor bu arada. Günaydın. Evet efendim, kahvaltımız yapıldı. Çok güzel bir apartta kalıyoruz. Şimdi aldık bilgisayarımızı, video editlemeye gideceğiz. Bir yerlerde bol yiyeceğiz, çalışacağız. E, Pai'de üç gün kalıyoruz. İyi ki üç gün ayarlamışız. Umur iki demişti. Ben inisiyatif alıp üçe çıkardım. <laughs> iki gün önce ayarladık konaklamayı bu arada. İyi ki de yapmışız. Çünkü yer yok hiçbir yerde. E, burası hiç böyle tahmin ettiğim kadar turistik değil. Bir turistin ihtiyaçlarını bulabileceği bir yer ama aynı zamanda turistik turistik olmayan bir yer. Asla Phuket gibi vesaire değil. İyi ki gelmişiz. Çok mutluyuz. Dün akşam aşırı lokal bir yerde yemek yedik. Ee, çok lezzetliydi. Çocuklarının te- fotoğrafları falan dükkanda asılıydı. Her yerde nakit geçiyor. O yüzden kesinlikle paranız olmalı. Bu zaten Chiang Mai'de de böyleydi. Pai'de artık iyice böyle kart yok gibi bir şey. Neyse, günün geri kalanını size göstermek için sabırsızlanıyorum. Öğleden sonra da gym aktivitemiz var. <laughs> Klasik, her yerde spora devam. Bizim Bolcu'ya giderken yolda inanılmaz güzel manzaralar gördük. Buna kayıtsız kalamam. Sizin de görmeniz lazım. Bu ne? Sabah kahvemizi Time'da yaptık. Kahvaltımızı orada yaptık. Bayağı başarılı bir tercihti. Daha sonra şimdi işte çalışmaya geldiğimiz yerin adı Boom Bowl. Ve şuna bakar mısınız? Bir açai bowl söyledik. Ve içerisinde yok yok meyveler falan inanılmaz iyi görünüyor. Çünkü burası sanırım Pai'deki ilk bowlcuymuş. O yüzden bayağı güzeldi. Her yorumda bunu gördüm. <laughs> Zaten birisi hiç konuşmadan <laughs> yiyor. Buradan da onaylayabilirsiniz bu durumu. Neyse, biz birkaç saat buralardayız. Doğa çok güzel.
Aa, aa.
Brain freeze, brain freeze <laughs> konuşamadım. Beynin dondu değil mi?
Çok soğuk geldim ya. Yine kendimizi hırpaladığımız, yorduğumuz bir gün.
Pai'deki gym'deyiz bu sefer de. Dünyanın her yerindeki gymleri denemeye devam.
Ha.
Gün batımına gidiyoruz.
Gün batımına geldik. O kadar çok motor var ki canlı müzik sesi duyuyorum. Bir sürü insan var. Günaydın. Pai'deki son günümüze şahane bir göl manzarasıyla başladık. Şimdi Bamboo Bridge'e gidiyoruz. Size etrafı göstermek istiyorum. Bamboo Bridge'e geldik. Burası Pambuk Village.
Pambuk değil, pambok.
<laughs> Bambu.
Hiç güven vermiyor şu an bastığım topraklar.
Çünkü gerçekten bambuların üzerinde yürüyeceğiz ve ay çok esniyor. Gerçekten güven vermiyormuşum.
Dedim sana.
Ay şuna bakın, masal diyarı gibi. Vallahi buranın girişi otuz bahtı. Bence kesinlikle gelinmeli. Şehre böyle yirmi dakika uzaklıkta diyelim. Bir de gün doğumu noktası var. Buralara nispeten yakın. Onu da size bırakırım lokasyonunu. Oraya da gidebilirsiniz. Şimdi şehre dönüş, öğle yemeği, spor, akşam da yine gün batımı. Ya şu Pai Kohkut diye bir yerde o kadar güzel ekşi maya ve incecik pizzalar yedik ki. Çok çok başarılıydı.
Evet, şimdi e, ikinci rotamız, ikinci destinasyonumuz olan Ban Rak Thai'ye doğru yola çıkmak için hazırız. E, kaç saatti? iki saat elli dakika sürecek yol. Buradan öncelikle bir e, kafede durmayı planlıyoruz. Yani, yani yolu tam ikiye böleceğiz. bir saat yirmi dakika. Ondan sonra da işte bir buçuk saat daha gideceğiz. Motorumuz çok güzel. yüz altmış C C'lik bir motor. iki kişi için gayet yeterli. Yükünüzün de tabii ona göre olduğunu hayal ediyorum. Bakalım rotamıza başlıyoruz. Öğlene doğru oradayız.
Yol üzerinde böyle bir mekan kaydetmiştim mola vermek için. Şimdi oraya geldik.
Burada olay ayakkabıları çıkartmak çoğunlukla her yerde. Çıkaralım. Bu ne? İnanamıyorum, nutkum tutuldu. Çok çok güzel bir manzara. Ya aşırı şanslı değil miyiz? Ben şu an aşamıyorum bunu. Burası bir evmiş muhtemelen. Evlerini aslında kafeye dönüştürmüşler diye düşünüyorum. Yol üzerinde çok güzel bir mekan bulduk yine mola vermek için. Yaklaşık bir saat yol gittik ve şu an ikinci molamızdayız. Umur böyle bir kendine domates shake'i söyledi.
Shake. Hayatımda ilk kere, yani domates suyu okey de hayatımda ilk defa domates shake'i içeceğim.
Ben size manzaramızı göstereyim. Yolların güzelliğine ve şu bambu ağaçlarına bakar mısınız? Ne kadar uzun. Köye giriş yaptık. Ban Rak Thai'deyiz. Pai'den sonraki ikinci durağımız.